Efendim günlerdir geldi gelecek denen vergi paketi, yapılacak vergi artışları konuşulurken Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ilk kez konuştu. Habertürk televizyonundaydı. Yeni vergi paketiyle ilgili ve enflasyonla ilgili sözlerindeki farklılıklar anlaşılır gibi değildi. Örneğin aynı cümle içinde K D V oranlarındaki artışın enflasyonu artırdığını ama bu yıl öyle bir artış olmayacağını söylerken devamında Temmuz'da tabii ki enflasyon oranında artış olacak dedi.
Geçen sene bütçeyi düzeltmek için K D V oranlarını artırdık. Bu doğrudan doğruya enflasyonist.
Taban maaşı on bin liranın altında olan emekliye asgari ücretliye enflasyonu artırıyor gerekçesiyle maaş zammı yapmayan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten itiraf. Kendi ekonomi programında K D V artışının enflasyonu arttırdığını kabul etti. Tartışmalı vergi paketinde vergi artışı yok açıklamasından hemen sonraysa enflasyona göre vergi artışı şart dedi.
Enflasyonu artıracak vergi artışları söz konusu değil. Şimdi diyebilirler ki işte Temmuz ayında maktu vergiler altı ayın enflasyonu kadar artacak. Tabii ki gelirlerimizi de en az enflasyon kadar arttırmamız lazım. Yoksa bütçe dengelerini tutturamayız.
Habertürk televizyonunda konukta ekonominin kaptanı Mehmet Şimşek birbirinden ilginç açıklamalar yaptı. Örneğin TÜİK'in her ay açıkladığı alım gücünün en önemli göstergesi maaş ve kira artışlarına kadar belirleyici yıllık enflasyon için o geçmişte kaldı, biz geleceğe bakalım dedi.
Mayıs ayında enflasyona baktığınız zaman diyebilirsiniz ki ya enflasyon yükseldi. yüzde yetmiş beş buçuk civarı bir enflasyon. Fakat o son on iki ayın enflasyon. Önemli olan bu sene sonunda kırk civarına düşmesidir.
Bir araba yanlış istikamete doğru yetmiş beşte giderken kırk beşte gitmeye başlaması o hala yanlış istikamete gidiyor demek. Enflasyonun azalması demek, fiyatların düşmesi demek değil. Fiyatların daha yavaş hızla artması demek.
Akaryakıt zammını, elektrik zammını ve muhtemel alkol, sigara zamlarının tamamını Temmuz ayına erteleyerek aslında Temmuz ayında memur ve emeklilere vereceği artışı düşük tutma yoluna gitti.
En düşük vergi yüküne sahip ikinci ülkeyiz.
Siz Ö T V'nin Ö T V'sini alıyorsunuz. Son altı ayda, yani Ocak ayından Haziran ayına kadar sadece altmış kilo kıymayı bu halkımızın mutfağından çaldınız. Yandaş müteahhitlerin vergisini siliyorsunuz.
Geçen sene kuyumcular aylık vergi matrahı ne kadar biliyor musun? Beyan etti. on altı bin kırk altı lira. Doktorlarımızın aylık yirmi yedi bin üç yüz yetmiş altı lira. Bunlar çok düşük rakamlar bütün bu alanlarda. Yetki alacağız, hasılat tespiti yapacağız.
İş dünyasının temsilcileriyle de bir araya gelen Şimşek ilk kez yap işlet devret modeliyle yapılan döviz garantili projeler için de konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayı olursa vergi artışı olabilir dedi. Düzenlemenin sadece taslak olduğunun altını çizdi.
Yap işlet devret kapsamında yapılan bu kamu özel işbirliği firmalarının kurumlar vergisi oranının üstüne biraz çıkartmak istiyoruz. yüzde yirmi beşten yüzde otuza çıkartmayı arzuluyoruz. Tabii ki bu bizim taslak çalışmamız.